Merhaba, bu videomuzun konusu ne, kim? Türkçe Yolculuğu kitabı 83. sayfadaki etkinlikleri birlikte yapmaya başlayalım. İlk etkinliğimizde cümlelerde geçen hangi sözcük ne sorusunun yanıtıdır diyor. Örnekteki gibi birlikte altını çizelim. Eyvah bardak kırıldı daki cümlede ne sorusunun cevabı bakalım ne? Eyvah bardak kırıldı. Ne kırıldı diye sorarsak bardak yanıtını alırız. O yüzden bardağı yuvarlak içine aldım. C sorusuna bakalım. Çantamda kalem yok. Hemen soruyu soruyoruz. Ne yok? Kalem yok. Yuvarlak içine alabiliriz. Ç sorusuna bakalım. Yere su döküldü demiş. Hemen sorumuzu soralım. Ne döküldü? Su döküldü. Yanıtımızı yuvarlak içine aldık. D şıkkına bakalım. Akşam kitap okudum. Sorumuzu soruyoruz. Ne okudum? Kitap okudum. Yuvarlak içine aldık. E şıkkına bakalım. Manavdan meyve aldım. Yine sorumuzu soruyorum. Manavdan ne aldım? Meyve aldım. Dikkat ettiyseniz soruları hep sondaki yüklemlere soruyorum. F şıkkına bakalım. Annem çorba yaptı. Yine sondaki yükleme soralım. Ne yaptı? Çorba yaptı. G şıkkına bakalım. Oya parka gitti. Yine sondaki yükleme soralım. Nereye gitti? Parka gitti. Yumuşak G şıkkına bakalım. Dedem fotoğraf çekti. Yine soruyorum. Ne çekti? Fotoğraf çekti. H şıkkına bakalım. Ona yeni gözlük aldık. Soruyorum yine. Ne aldık? Yeni gözlük aldık. Bir sonraki etkinliğimize bakalım. Kim etkinliği? Cümlelerde geçen hangi sözcük kim sorusunun yanıtıdır demiş. Örnekteki gibi altını çizmemizi istemiş. B şıkkına bakalım. Problemi o çözdü. Problemi kim çözdü? Yine sona soruyorum. Dikkat ederseniz. Kim çözdü? O çözdü. C şıkkında Ahmet okula gitti demiş. Yine yükleme soruyorum. Kim gitti? Ahmet gitti.
Lale çiçekleri suladı demiş. Yine soruyorum. Kim suladı? Lale suladı. Annem sinemaya gitti demiş. Özür diliyorum, düzeltiyorum. Ablam sinemaya gitti demiş. Yine yüklemime soruyorum. Kim gitti? Ablam sinemaya gitti. E şıkkına bakıyorum. Can dedesini ziyaret etti. Kim etti? Can etti. F şıkkına bakalım. Tülay bu işi başardı. Yine yükleme soruyorum. Kim başardı? Tülay başardı. G şıkkına bakalım. Dayım askerden geldi. Yine yükleme soruyorum. Kim geldi? Dayım geldi. Yumuşak G şıkkına bakalım. Sevgi hasta oldu. Yine yükleme soruyorum. Kim hasta oldu? Sevgi hasta oldu. Son olarak H şıkkına bakalım. Teyzem yeni yaşına girdi demiş. Yine yükleme soruyorum. Kim girdi? Teyzem. Bir sonraki etkinliğimiz sayfa 86. Sayfa 86'daki etkinliğimize bakalım. Görsele göre cümleyi tamamlamamız istenmiş. A şıkkına bakalım. A şıkkında doktorda olan bir hanımefendi görüyoruz. Okuyalım bakalım. Ayşe hasta olunca nasıl tamamlayabiliriz? Evet, Ayşe hasta olunca doktora gitti diye tamamlayabiliriz. B şıkkına bakalım. Yere düşmüş ve ağlayan bir beyefendi görüyoruz. Cümlemizi okuyalım. Emir yere düşünce nasıl tamamlayabiliriz? Emir yere düşünce ağladı diye tamamlayabiliriz. C şıkkına bakalım. Kardeşim acıkınca görselden de hareketle şu şekilde tamamlayabiliriz. Kardeşim acıkınca yemek yedi. Ç şıkkına bakalım. Kedi köpeği görünce görseli inceliyoruz. Ne yapmış olabilir? Şu şekilde tamamlayabiliriz. Kedi köpeği görünce ağaca tırmandı. D şıkkına bakalım. Elinde pembe şemsiyesi olan bir hanımefendi görüyoruz. Cümlemize bakalım. Yağmur aniden başlayınca nasıl tamamlayabiliriz? Şöyle tamamlayabiliriz. Yağmur aniden başlayınca şemsiyemi açtım. E şıkkına bakalım. Yüzen bir beyefendi görüyoruz. Şıkkımızda da sıcak havadan bunalınca demiş. Şu şekilde tamamlayabiliriz. Sıcak havadan bunalınca denize girdim.
Bir sonraki sayfaya bakalım. Sayfa 87. Karışık verilen sözcükleri kullanarak örnekteki gibi soru cümlesi kurmamız istenmiş. Örneği inceleyelim. Okula neden geç kaldın? Bu sıralı verilmiş bir cümle ama aşağıdakiler öyle olmayacaktır. Okula neden geç kaldın diye kelimeleri düzenlemiş. B şıkkındaki kelimelerimize bakalım. Bu nereden kıyafeti aldın? Anlamlı bir şekilde soru cümlesini düzenleyecek olursak, bu kıyafeti nereden aldın şeklinde düzenleyebiliriz. C şıkkına bakalım. C şıkkında ne kahvaltını zaman yaptın? Anlamlı bir şekilde düzenleyecek olur, yüklemi sona alırsak kahvaltını ne zaman yaptın şeklinde anlamlı bir cümle kurmuş oluruz. İkinci etkinliğe bakalım. Yanıtlara uygun soru cümlesi kurmamızı istemiş. Örneğe baktığımızda da yanıtımız ağaçlar yapraklarını sonbaharda döker olmuş. Bunun uygun olacak sorusu da bize zamanı sorduğu için ağaçlar yapraklarını ne zaman döker sorusu olacaktır. B şıkkına bakalım. B şıkkında yanıtımız kütüphane öğretmenler odasının tam karşısında. Dikkat ederseniz bize kütüphanenin nerede olduğunu sormuş. O yüzden soru cümlemizde kütüphane nerede olmuş olacaktır. C şıkkına bakalım. C şıkkındaki yanıtımız sinemaya Cenk ile birlikte gideceğim. Burada sinemaya kimle gideceğinin yanıtı var. O yüzden soru cümlemizde sinemaya kiminle gideceksin soru cümlesi olmalıdır. Ç şıkkına bakalım. Ç şıkkında da yanıtımız sabah 7'de uyanıyorum. Burada bize ne zamanın yanıtı vermiş. O yüzden soru cümlemizde sabahları saat kaçta uyanıyorsunun yanıtı olacaktır. Bir sonraki sayfamıza geçiyoruz. Sayfa 89'u yapacağız hep birlikte. Sayfa 89'da Yaralı Leylek metnimiz var. Metnimizi birlikte dinleyelim.
Yaralı leylek. Bir sabah bahçede dolaşmak için evden çıktım. Bahçe kapısının önünde yere boylu boyunca uzanmış, bacağı yaralı bir leylekle karşılaştım. Leyleği hemen veterinere götürdüm. Yarasını temizleyip bacağını sardı. Leylek rahatlamış bir şekilde boynunu öne doğru uzattı, gülümsedi. Veteriner, "Bak arkadaş, yaranı temizledim ve sardım. Bir ay kadar üzerine basmayacaksın. Oyaların evinde uslu uslu oturacaksın. Yiyecek aramana hiç gerek yok. Onlar seni iyi besler. Ayağın iyileşince gidersin."
Leylek evet der gibi başını salladı. Hepimiz gülüştük.
Evet, metni dinledik. Şimdi de bizden soruları metne göre cevaplamamızı istemiş. Birinci soruya bakalım. Leyleğin ayağı hangi durumdaydı? Şıklara baktığımızda yaralanmıştı, kirlenmişti, şişmişti şıklarını görüyoruz. Metni incelediğimizde bizim için doğru olan cevap yaralanmıştı cevabı olacaktır. İkinci sorumuza bakalım. Yaralı leyleği nereye götürdü diye bir soru sorulmuş. Şıklara baktığımızda doktora, veterinere, hayvanat bahçesine şıklarıyla karşılaşıyoruz. Metni incelediğimizde doğru cevap veterinere olacaktır. Üçüncü soruya bakalım. Leylek doktorun söyledikleri karşısında ne yaptı demiş. Metni inceliyoruz. Evet der gibi başını salladı diyor bizden. O yüzden üçüncü sorunun doğru cevabı da başını salladı şıkkı olacaktır. Bir sonraki sayfamıza geçiyoruz. Sayfa 90. Metinle ilgili görsellere bakacağız ve ona göre cevaplayacağız. Dördüncü soru, aşağıdaki görsellerden hangisi metinle ilgilidir? Bakıyoruz, veterinerde olan bir leylek görüyoruz, uçan bir leylek görüyoruz ve doğada bir şeyleri inceleyen bir leylek görüyoruz. Metni dinlediğimizde ve incelediğimizde bizim için doğru olan şık veterinerde olan leylek olacaktır. Beşinci soruya bakalım. Metnin ilk cümlesi kaç sözcükten oluşmaktadır diyor. Bunu cevaplamak için metne dönebilirsiniz. İlk cümleye bakalım. Bir sabah, tekrarlıyorum. Bir sabah bahçede dolaşmak için evden çıktım. Evet, sayın bakalım kaç cümleymiş? Cümlemiz kaç kelimeymiş? Sorumuza dönelim. Evet, saydığımız üzere ilk cümlemiz 7 sözcükten oluşmaktadır. Altıncı sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümleleri metne göre tamamlamamızı istemiş. Bir sabah bahçede ne için evden çıktım? Metne uygun cevapladığımızda dolaşmak için evden çıktım yanıtına ulaşırız.
Leyleği hemen nereye götürmüştü? Metni tekrar inceliyoruz. Evet, Leyleği veterinere götürmüştü. Leylek evet nokta nokta başını salladı. Bu cümleyi nasıl tamamlayabiliriz? Metni inceliyoruz. Evet, leylek evet der gibi başını salladı. Yedinci soruya bakalım. Yukarıdaki cümlenin sonundaki noktalama işaretlerine göre boş, boş bırakılan yere hangisi yazılmalıdır demiş. Bakalım. Birlikte oyun oynayalım dedi mı? Evet. Uygun alan hangisi olacaktır? Evet. Birlikte oyun oynayalım mı? Şıkkını işaretlememiz doğru olacaktır. Sekizinci soruya bakalım. Yukarıdaki cümle hangisiyle tamamlanmalıdır? Cümlemizi okuyalım. Seninle gelemem, nokta nokta, ödevim bitmedi. Şıklara bakalım. Çünkü, isterim, elbette. Hangisiyle tamamlamamız uygun olabilir? Çünkü ile tamamlamamız uygun olabilir. Bu videomuz burada sona ermiştir.